Şimdi başlıyoruz fonksiyonlara.
Bize yapmadılar şey yapıyorlar, topluyorlar.
Biz vermiyoruz. Sınav zamanları. Yasal değil tabii ki. Biz de gizli gizli şey yapıyoruz yani.
Ama giriyor. Topluyorlar bizi. Sayıyorlar.
Şimdi öncelikle küme ne demek gençler?
Kuzenimler
Şimdi hocası
Küme ne demek?
Grup.
İyi tanımlanmış nesneler topluluğu diyebiliriz. Şimdi öncelikle kartezyen çarpım diye bir şey tanımlayalım. Kartezyen çarpımı tanımlayabilmemiz için de sıralı ikili diye bir şeyden bahsetmemiz lazım. Sıralı ikili dediğimiz şey bu şekilde bir şey. A ve B boştan farklı iki küme olsun. O zaman sıralı ikili dediğimiz şey A'nın elemanını A'ya, B'nin elemanını ikinci kısma yazdım. Buna ben sıralı ikili diyorum. Tamam mı? Adı üstünde bunun sırası önemli. Sırası önemli demek ne demek? X, Y, Y, X'e eşit değil demek. Ne zaman sağlanır? Sadece X, Y'ye eşit olduğu zaman sağlanır. Onun haricinde böyle bir eşitlikten söz edemeyiz. Şimdi kartezyen çarpım dediğimiz şey iki kümenin çarpımı. Kümenin elemanlarının hepsini birbiriyle çarpacağız. Yani o da şöyle olacak. AB sıralı ikililerinden oluşacak. A A'nın, B de B'nin elemanı olacak. Var mı sıkıntı? Tamam. Şimdi bir de bağıntıdan bahsedelim. Bağıntı dediğimiz şey A kartezyen B'nin her alt kümesine bağıntı denir. Peki bir kümenin alt küme sayısını nasıl hesaplıyorduk hatırlıyor musunuz?
2 üzeri.
2 üzeri n. Şimdi A kartezyen B'nin eleman sayısı A'nın eleman sayısıyla B'nin eleman sayısının çarpımına eşit. Bu kadar eleman varsa alt küme sayısı neye eşit olacak? A'dan B'ye tanımlı ya da tanımlanabilecek bağıntı sayısı 2 üzeri SA çarpı SB tane. Var mı problem? Şimdi biz bu sıralı ikilileri bağıntıda ya da şeyde eşleme olarak isimlendireceğiz. Mesela X, Y ile eşleşmiş diyeceğiz. Tamam mıyız? O zaman fonksiyon dediğimiz şey de özel bir bağıntı çeşidi. Özelliği ne? A'daki her eleman B'de bir ve yalnız bir elemanla eşleşecek. Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Bir ve yalnız bir demek ne demek? Hepsi eşleşmek zorunda ve hepsi bir defa eşleşmek zorunda. Yani eşleşmeyen de olmayacak, iki defa eşleşen de olmayacak. Tamam mıyız? Var mı problem buraya kadar? Şimdi bunlara bir örnek verelim. Hatta önce şunu da yazalım. A'dan B'ye tanımlanabilecek fonksiyon sayısı SB üzeri SA. Bunlar dursun. Şimdi bir örnekle bunların hepsini değerlerini bir hesaplayalım. Neymiş, nasıl bir şeymiş, neye benziyormuş. Yazdınız mı? Tamam mıyız?
Hayır. Bekleyin hocam.
Tamam. Bekliyorum. Tamam mıyız?
Bir dakika, çok az kaldı.
Sileyim ben onu.
Dur bitirsin de bir sonraki dinleyeceğim yazar.
Şimdi bu örnek üzerinde yazdığımız şeyleri bir şey yapalım. Değil mi? Tamam. A kümem şu olsun. B kümem de hadi bu olsun. Şimdi öncelikle SA dediğim şey kaç? 3. SB dediğim şey ne? 2. Bunlar eleman sayıları. Var mı burada bir problem? Şimdi devam ediyorum. A kartezyen B'yi tanımlayalım. Nasıl olacaktı? İlk sıralı ikilinin ilk tarafına A'nın elemanlarını, ikinci tarafına B'nin elemanlarını yazacak. A1, A2, B1, B2, C1, C2. Bu benim kartezyen çarpım kümem oldu mu? Var mı sıkıntı? Öncelikle şuna bakalım. S A kartezyen B eşittir SA çarpı SP'den 6 demiştik. Bunu sağlıyor mu gerçekten? Bakın hepsini birbiriyle yazdım. Yazmadığım bir şey yok. 6 tane. Burada okeyiz. Var mı bir problem? Şeyi söyleme gereği duymadım ama isterseniz onu da not alın kartezyen çarpım kısmına. A çarpı B de B çarpı A'ya eşit değil. Çünkü sıralı ikililer birbirine eşit değildi ya, yer değiştirme özelliği yoktu. Ne zaman eşit olur bunlar birbirine yine? A B'ye eşit olduğunda eşit olurlar yalnızca. Tamam? Onu da görebiliriz. Mesela B kartezyen A dediğim şey burada ne olur? 1A, 2A, 1B, 2B, 1C, 2C olur. Hepsinin yerleri değişir. Ama bu buna eşit değildir. Ama eleman
Eşit aynı.
sayısı aynıdır. Tamam? Ama elemanların yerleri değişik olduğu için bu kümeler birbirine eşit değildir. Denktir diyebiliriz. Eleman sayıları aynı olan kümeler birbirine denktir diyebiliyoruz. Tamam mıyız? Var mı buraya kadar bir sıkıntı? Şimdi devam ediyorum. Bu kartezyen çarpımın her alt kümesine ne demiştim ben? Bağıntı demiştim değil mi? Şimdi 6 elemanlıysa kaç tane bağıntı var? Bu arada bu şöyle isimlendirilir. A'dan B'ye tanımlı bağıntı sayısı olarak, yani burada bu şu önemli. A'dan B'ye ilk kümeden ikinci kümeye, bu da B'den A'ya tanımlı demektir.
Bağıntı da olsa, fonksiyon da olsa bu ne olacak? 2 üzeri 6. 2 üzeri 6 yani 64 tane mi olacak bunlar? Bunlara birkaç tane örnek verelim. Mesela B1 dediğim şey A1 A2 olsun. Bunun bir alt kümesi mi? Bir alt kümesi değil mi? O zaman bu bir bağıntı. Tanımım öyleydi. B2 diyeyim mesela. A1 B1 C1 olsun. Bu da bir bağıntı. Okey miyiz? Ve bu şekilde ben kaç tane farklı bağıntı yazabilirim? 64 tane bağıntı yazabilirim. Okey miyiz? Şimdi geldik fonksiyona. Fonksiyonun iki tane özelliği vardı. Ne olması lazımdı? İlk kümedeki her eleman eşleşecekti ve yalnızca bir defa eşleşecekti, değil mi? O zaman burada yazmaya çalışırsam bir tane A olacak, bir tane B olacak, bir tane de C olacak. Bunların olmama ihtimali de yok. Birden fazla olma ihtimali de yok. Var mı sıkıntı burada? Anlaşılmayan yer. Peki ben buraya kaç farklı şey yazabilirim ikinci kümeden?
2.
2. Buraya kaç farklı şey yazabilirim?
Yine 2.
Yine 2. Buraya kaç farklı şey yazabilirim? Yine 2. O zaman 2 üzeri 3 tane fonksiyon tanımlayabilirim, değil mi? Ve benim bütün fonksiyonlarım hangi tipte olmalı? Eğer liste yöntemiyle yazıyorsam bu tipte olmalı. Birinci elemanların her biri birinci kümeden her birinden bir tane olacak. Olmama ihtimali yok. İki tane olma ihtimali de yok. Anlaşıldı mı? Fonksiyon olması için. Zaten biz bunun formülüne ne demiştik? SB üzeri SA mı demiştik? Formülü de gerçekleştirmiş olalım. SB 2 idi. 2 üzeri 3'ten 8 tane oldu. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Okey miyiz buraya kadar? Tamam. Fonksiyonu az çok anladınız değil mi? Elimde iki tane küme olacak. Bir kümeden bir eleman alıp diğer kümedeki bir elemanla eşleştireceğim. Tamam. Olay bu. Ve bunu yaparken de iki tane kuralım var. İlk kümede boşta eleman olmayacak. Yani eşleşmeyen bir eleman olmayacak. Ve kesinlikle iki defa da eşleşmeyecek. Bir defa eşleşecek. Tamam mıyız? Şimdi devam ediyorum.
Şimdi fonksiyonları biz genelde böyle göreceğiz. Bu A'dan B'ye tanımlı bir f fonksiyonu demektir. Buradaki A tanım kümesi, B değer kümesidir. Burada FA denen bir küme daha vardır. B'nin alt kümesi. Bu da görüntü kümesi. Görüntü kümesi sadece eşleşenlerden oluşur. Şimdi ikinci kümede boşta eleman kalmayacak gibi bir kuralımız yoktu değil mi bizim? Kalabilir. Yani şunu demek istiyorum. Venn şemasıyla göstereyim birkaç tane fonksiyon örneği. Mesela burada 1, 2, 3, 4 tane elemanım olsun. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane elemanım olsun. Bu A kümem, bu B kümem. Şimdi ilk kural ne diyor? Buradakilerin hepsi eşleşecek ve bir defa eşleşecek. Rastgele bu buna gitsin, bu buna gitsin, bu buna gitsin, bu da buna gitsin. Burada hangileriyle eşleştiğiyle bir işim yok benim. Şimdi bu A kümem benim tanım. B kümem değer. Sadece burada eşleşenlerden oluşan şu kısımda FA dediğim kısımda görüntü. Yani buraya 1, 2, 3, 4 diyeyim. A, B, C, D, E diyeyim. FA dediğim kısım sadece A ve B'den oluşur. Tamam? Sadece eşleşenlerden. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Şimdi ben bir fonksiyonu 3 şekilde gösterebilirim. Liste yöntemi, Venn şeması ve ortak özellik. Liste yöntemi dediğim şey şu. Venn şeması bu bu arada. Grafikte gösterdim. Mesela bunu ben liste yöntemiyle yazmaya kalksam 1 neyle eşleşti? A ile, 2 B ile, 3 B ile, 4 B ile eşleşti diyebilirim. Bu Venn şeması, bu liste yöntemi. Ortak özellik de şöyle olacak. Bu kümeyi yazamam ortak özellikle ama şöyle mesela x'lerden oluşacak. Öyle ki x asal rakam dedi. Yani herhangi bir kümeyi ben bu şekilde gösterebilirim değil mi? Tamam mıyız? Var mı sıkıntı? Fonksiyonu da mesela tanımlarken asal rakamlardan reel sayılara tanımlı bir fonksiyon dediğimde sizin tanım kümeniz bu olmuş olacak. Tamam? Ya da genelde size %80 şu an için ne diyecek? Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu. Bu ne demek? Gerçel sayılarda tanımlıysa reel sayılardan reel sayılara gidiyor demek fonksiyonumuz. Tamam mı? Yani ben bir fonksiyonum R'den R'ye tanımlıysa buna gerçel sayılarda tanımlı derim.
Bu da anlaşıldı mı? Soru da çıkacak sizin karşınıza şey olarak. Okey miyiz burada? Bunun haricinde bundan sonraki kısım zaten daha basic. İlk kısımda değer bulma. Değer bulma kısmı nasıl gelecek karşınıza? Size fonksiyonun şeyini verecek, kuralını. Değerlerini soracak. Mesela f R'den R'ye tanımlı bir fonksiyon olsun. Fx eşittir 3x artı 2 ise f5 kaçtır dedim. Ne yapacaksınız burada?
X yerine 5 yazacağız.
X yerine 5 yazacaksınız. Ne gelir?
17.
17. İkinci soru tipi şöyle olacak. Yine R'den R'ye tanımlayacak. F 2x artı 3 eşittir x artı 8 f5 kaçtır diyecek. Burada ne yapacaksınız?
İçine 5 yazacağız.
İçini 5 yapacaksınız.
2 5.
X yerine ne yazmam lazım? 1. Yazdım, buraya ne geldi? 9. Üçüncü buna benzer soru tipi nasıl olacak değer bulmada? F 3x eksi 1 eşittir 2x artı 4. FA eşittir kaç olsun?
8.
8 olsun. 8'i sağlayan A değeri. Ne yapacaksınız? Bu defa dışını 8 yapacaksınız. Dışını 8 yapan x değeri kaç?
2.
2. İçinde x yerine 2 yazdınız. A ne geldi?
5.
Anlaşıldı mı mantık? Tamam mıyız? Bir sonraki şey şöyle olacak. Fx eşittir 3x artı 4 olsun. F x artı 1 ya da işte f eksi x artı 1. Bunları nasıl hesaplarım? Bu ne demek? X yerine x artı 1 yaz demek.
X artı 1 yazacağız.
Yani bu 3 tane x artı 1 artı 4 demek. Ya da bu 3 tane eksi x artı 1 artı 4 demek. Tamam? Anlaşıldı mı mantık? Okey miyiz?
Hı hı.
Mesela f x eksi 1'i bana 3x 2x artı 1 eksi 1 olsun. İse fx artı 1 nedir dedi. Burada ne yapacaksınız?
X yerine x artı 2 koyacağız.
X eksi 1'i x artı 2 yapmak için x yerine ne yazmam lazım? Arkadaşınızın dediği gibi bunun yerine ben x artı 2 yazarsam bu x artı 1 olur değil mi? O zaman buradaki x yerine de x artı 2 yazacağım.
X artı 2.
Anlaşıldı mı mantık?
Evet.
Var mı sıkıntı?
Hayır.
Tamam. Devam ediyorum. Bir sonraki soru tipi fx eşittir x kare artı 4x olsun.
Fx artı 1'in f 2x eksi 3 cinsinden ya da bu x kare olmasın ya. Ona sonra geçelim. Basit şeylerden devam edelim. Ne olsun? 3x eksi 5 olsun. Cinsinden değeri nedir ya da ifadesi nedir? Böyle bir şey gördüğünüzde yapacağınız iş şu. Önce neyi arıyorsunuz? Fx artı 1'i değil mi? Önce bunu hesaplayacaksın. Bu nedir? 3 tane x artı 1 eksi 5 midir? Buradan ne bulursun fx artı 1'i? 3x eksi 2 buldun. Doğru mu? Sonra cinsinden dediği şeyi hesaplayacaksın. F2x eksi 3 hesaplayayım bunu. 3 tane 2x eksi 3 eksi 5 mi yaptı bu? Dağıtırsam ne gelir bu? 6x eksi 14 mü geldi? Doğru mudur? Şimdi cinsinden dediği yerdeki x'i yalnız bırakacağım. Şunu buldum ya. Burada cinsinden dediği yerdeki x'i yalnız bırakacağım. Böyle mi olur bu? Doğru mu? Ne yaptım? 4'ü bu tarafa attım, 6'ya böldüm. Anlaşıldı mı? Son olarak benim aradığım şey buydu değil mi? Buradaki x yerine bunu yazacağım. Şimdi benim aradığım şey buydu. Ben buradaki x yerine getirip bunu yazacağım. Ne olur o zaman fx artı 1? 3 tane f2x eksi 4, 3 pardon, artı 4 bölü 6 eksi 2 olur. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı? Birkaç tane daha kalıp soru tipinden bahsedeyim. Ondan sonra çeşitlerine geçeriz.
Sen niye uyuyorsun be? Niye yazmaktan, takip etmekten vazgeçtin?
Hocam vallahi çok yorgun olmam lazım. Dinlediğimi duymuyorum bile şu an.
Devam ediyoruz. Tamam mıyız?
En sağ taraf kalabilir.
Tamam, hepsini yaz, ondan sonra devam edelim.
Bir dakika ya.
Beyza yazdın mı?
Ben mi?
Hı hı.
Olmadı.
Sen.
Yazdım. Şu cinsinden yazmayı silmeyin.
Hocam onlar kalsın, oraya yazmaya devam edelim. Yazalım mı?
Yazsınlar mı? Ben burada bir şey anlatırken onlar bunu yazar. Ondan sonra takip edemezler. Şimdi eğer ki bize tanım kümesini verip de görüntü kümesini sorarsa yapacağımız iş şu. Bunu ilk şeyi burada yerine yazdık. Ne buluruz?
9.
9.
9. Kapalıysa kapalı. İkinciyi yazdık, ne buluruz?
11.
11. Açıksa açık. Anlaşıldı mı? Eğer görüntü kümesini verip de tanım kümesini sorarsa bu değerleri tek tek buna eşitleyeceğiz. Yani diyeceğiz ki 2x eksi 1 eşittir eksi 5 olsun. X nedir o zaman? Nedir?
Eksi 3 olur. Yok. Eksi 2 pardon.
Eksi 2.
Eksi 2. 2x eksi 1 eşittir 3 ise x nedir? 2. Eksi 2 kapalı. 2 açık oldu. Anlaşıldı mı? Var mı sıkıntı?
Tamam mıyız? Tamam, azıcık sorulara geçebiliriz o zaman.
Ara verelim mi?
Hı?
Ara verelim mi?
Hayır. Daha 20 dakika oldu.
Hayır.
Ne?